Merhabalar. Bu videomuzda Instagram'da hikayeleri nasıl uzatabilirsiniz? Normalde hikayeler 15 saniyelik oluyor. Geri kalan başka hikayeye geçiyor. Bu problemi ortadan kaldırıp tek hikayede 60 saniyelik videoyu nasıl atabilirsiniz bunu anlatacağım. Bunun yanında Reels videoları da 1 dakika oluyor. Bunu 90 saniyeye çıkarmayı göstereceğim. Bir de gönderilerin altındaki yorumları sohbete mesaj olarak gönderip nasıl cevaplayabilirsiniz ve kopyalama özelliğinden bahsedeceğiz. İlk olarak mesaj göndermeyi anlatıyorum. Şimdi ben bu gönderiye geldim. Bakın yorumu var, tamam mı? Ben buradan menü diyerek bunu kopyalayabiliyorum. Şimdi ben bu yorumu göndermek istiyorum birilerine. Bunu nasıl yapacağım? Şu ana ekrandaki el simgesine basılı kalıyorum. Yalnız bu benim kullandığım normal Instagram değil. Instagram Plus olduğu için bunu indirmeniz gerekecek. Ben indirmekle alakalı anlattığım videoyu sizlere link olarak bırakacağım açıklamaya. Oradan ulaşabilirsiniz. Şimdi devam ediyorum. Bakın mesaj göndermeyi uzatmak için yapmanız gereken şey şu. Şu kısma geliyoruz. Bakın basılı kaldım. Buraya geldiğimizde OK dedim. Şu kodu giriyorsunuz. 43 332. Bunu açtığınızda şöyle hemen geri başa gelelim yorum kısmına. Bakın gönder diye bir seçenek çıktı. Buradan gönderebiliyorsunuz. Şimdi diğer özelliğimiz hikaye süresi uzatma. Hikaye süresi uzatmak için de şunu yapmanız gerekiyor. Şöyle geldik. Bakın şuraya tıkladım da 3 çizgiye. En üstte ayarlar var. Aero Insta ayarları diyor. Buna tıkladım, hikayeler dedim. Burada 60 saniyelik hikayeler diyor. Kaliteyi artırdım bu şekilde. Şimdi hemen galerimize gelelim. Bakın burada 1 dakikalık bir video var. Gördüğünüz gibi bunu hiçbir şekilde bölmedi. Ve tek hikayede 1 dakikalık video attı sizlere. Şimdi diğer bir özelliğimizi bahsediyorum. Hangisi bakalım. Reels videolarını uzatma. Şimdi tekrar el simgesine basılı kaldım. Şu az önceki kısma geldim. Okey dedim. Bakın burada 43.558 numaralı kodu var. Bunu açtığımda şöyle Reels videosu atacağız diyelim. Şu şekilde tıklıyorum. Bakın burada süre diyor sol kısımda. 15 saniye şu an. Ben bu süreye tıkladığımda şöyle arka kamerayı çevireyim de sıkıntı çıkmasın. Evet. Şu 15 saniyelik kısma tıkladım. Bakın burada 30 saniye, 60 saniye ve 90 saniye aktif oldu. Ben 90 saniyelik bir Reels videosu seçip atabilirim. Bu şekilde özelliklerimiz buraya kadar. Dediğim gibi bunu normal Instagram'da yapamazsınız. Videomuz buraya kadar. Diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.